Asırlarca Asr suresi İslam'ın temel Müslüman karakterlerini koydu. Bu sebeple bugün de biz iyi bir Müslüman olarak yaşamak ve Müslüman nesil yetiştirmek, İslam'a hizmet eden kurumcuklarımız, kuruluşlarımız, teşkilatlarımız olsun istiyorsak, elbette uzun uzun fıkıh bilgilerimiz, ilmihal bilgilerimiz olacak, tefsirler okuyacağız, binlerce hadis okuyacağız. Ama ne kadar Allah bizden razıdır, ne kadar da kendi kafamıza göre iş yapıyoruz, Asr suresi testtir. Bunun için kardeşlerim, Beyhaki'nin Şuab-ül İman'ında rivayet ettiği bir hadisi sizinle paylaşmak istiyorum. Diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından iki kişi bir araya geldikleri zaman ne konuşacaksa konuşurlar. Ayrılırken de biri diğerine şu vel asrı okuyayım sana der, okur. Vel asrı bittikten sonra esselamu aleyküm deyip ayrılırlardı diyor. Dikkat ediniz, bu çok önemli, ihmal edilmemesi gereken öğle namazının sünneti gibi bir sünnet değil. Ama sahabe kafası. Hani konuştuk ettik, temel test ölçümüzü Asr suresine göre olup olmadığımızı şöyle bir ikaz edelim. Bizde ise Asr suresine göre test etmek, test olmak yok. Allah'a emanete razıydık ki razıyız. O da geçti, kendine iyi bak gitsin. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallah. Bizim kavramlarımız eriyor, gözümüzde büyümüyor olduktan sonra kalplerimize bakalım, test edelim kalplerimizi, kontrol edelim. Biz Rabbimizin razı olacağı müminler olduktan sonra biiznillahü teala gerisine Allah yardım edecek zaten. Şimdi kardeşlerim, iki sahabinin birbirleriyle konuşup muhabbet ettikten sonra hadi ayrılalım, sen işine git ben filan yere gidiyorum derken vel asr ha, vel asr ha diye birbirlerine ikaz ettikleri ortamdan şu geldiğimiz hale bakın.
10 yaşında, 15 yaşında çocuk 70 yaşında, dedesi yaşında adama kendine iyi bak ha deyip eyvallah demiş oluyor. Kendine iyi bak. Herkes kendine bakıyor zaten. Kimsenin başkasına baktığı yok. Biz birbirimize kendine iyi bak derken وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ diye Asr suresi bitiyor. Birbirine hakkı tavsiye eden, haktan ayrılmayasın ha, Allah'tan yana olasın ha demeyi Müslümanlık karakteri haline getiren, bu şuurla yaşamayı planlayan Asr suresine bak, kendine iyi bakmış. Biri nere bakıyor, öbürü nere bakıyor? Nesiller arasındaki farkları izleyebiliyor muyuz kardeşlerim? Nesiller arasındaki fark da bu. Bize ait kavramların ve duyguların nasıl eridiğine dair işaret de budur. Evet, şehirlerin merkezlerine büyük büyük camiler yapılıyor. Hele kalabalık cenazelerde de çok faydalı oluyor. Küçük camilerden cenaze kaldırmak zor oluyor. Büyük büyük camiler, koca koca laflar, ayrılırken de kendine iyi bak ama sen. Sen kendine iyi bak yeter ki. Betonlar mı cennete girecek? Biz cennetlik olarak camilerin betonlarını mı ahirete götüreceğiz?